Corpus uteriden sonra daha da sıkı plikalarla veyahut da kas tabakasıyla sarılmış olan, şurada da bir kısmını görüyorsunuz. Cervix uteri dediğimiz şu kısım görünmektedir. Cervix uterinin içerisinde bazı dürümcükler oluşmaktadır. Bakın. Ekidelerde bu plikalar longitudinal seyretmektedir. Plika longitudinalis tarzındadır. Ruminantlarda ise bu sirküler tarzdadır. Ve bu sirküler olması herhangi bir şekilde suni tohumlamayla veyahut da bir kateter uygulamasında takılabileceğini akla getirmektedir. Cervix uterinin vaginaya açılan deliğine ostium externum uteri ve şuradaki corpus uteriye açılan deliğine ise ostium internum uteri ismi verilmektedir. Ve bu iki delik arasında kalan kanala ise canalis cervicis ismi verilmektedir. Burada ostium uteri externum'dan sonra artık vagina bölgesine geçiş olmakta ve buradaki görülen kısım ise portio vaginalis dediğimiz cervix uterinin buraya doğru yapmış olduğu çıkıntıdır. Ve bu portio vaginalis'in etrafında bulunan şuradaki dönemeçleri ise fornix vagina ismi verilmektedir. Vagina iki kısımdan oluşmaktadır. Şurada da hafif bir ostium vagina denilen deliği görmektesiniz. Ostium vagina ile üstte bulunan vagina propria ve altta bulunan vestibulum vagina birbirlerine iştirak halindedir. Ve vaginanın tümü çiftleşme organı olarak bulunmaktadır. Vestibulum vagina alt tarafta, vagina propria ise üst tarafta yer almakta. Aradaki delik ise ostium vaginale'dir. Bu ostium vaginale'nin olduğu bölgede taylarda ve domuz yavrularında genellikle veya domuzlarda bir hymen femininum denilen ince bir zar tabakası, insanlarda da bulunan kızlık zarı adı verilen zar tabakası yer almaktadır. Vestibulum vagina içerisinde ise buradaki ostium vaginadan başlayan vestibulum vagina içerisinde glandula vestibularis minoris ismi verilen ve vaginanın kayganlaşmasını sağlayan mukozası üzerinde yer alan küçük küçük bir kollum bezisi denilen bölgeden başlayan üretra ostium uretra externum ismiyle buradaki vestibulum vaginaya açılmaktadır. Ostium uretra externum. Ostium uretra internum ise kollum bezisinin olduğu bölgeden başlamaktadır. Evet, vestibulum vaginanın bir özelliği de üretranın buraya açılmasıdır. Buraya kadar olan bölümlerin hepsi partes genitalis interna'ydı. Partes genitalis externa kısmında ise pudentum feminum veyahut da vulva dediğimiz yapı bulunmaktadır. Pudentum feminum labiumlardan oluşmaktadır. Her biri labium pudentum'dur ve labium pudentumlar üstte commissura labiorum dorsale ve commissura labiorum ventrale oluşturmaktadır. Buradaki commissura labiorum ventrale'nin iç tarafında bir fossa glandis denilen çöküntü bulunmaktadır. Fossa glandis'in içerisinde de dişilerdeki penise denk düşen küçük rudimenter olarak gelişmiş olan bir penis diyebileceğimiz klitoris yer almaktadır. Gebe bir ruminantta kabaca bölümleri göstermek istersek eğer, Burada gördüğünüz şu kocaman oluşum kornu ve korpus uteriler. Bir kısmı korpus uteri. Şöyle bakalım. Şurada görülenler ovaryumlar. Bakın. Şu arada ilerleyen ince oluşum tuba uterina ve ovaryumun üzerine katlanmış durumda. Aynı şekilde şurada da bu yer alıyor. Şunlar kornu uteriler ve burası korpus uterinin bir bölümü ve içerisinde yavru var. Bakın uterusun içerisindeki kotilodonlar ve karunkulaları göreceksiniz. Plasentasyondaki en önemli oluşum bunlardır. Yani maternal tarafta şu yapılar, düğme gibi çıkan şu yapılara karunkula ismi verilmektedir. Ve kotilodon dediğimiz yavru zarları da gelip bunun üzerine kaplamaktadır. Ve birbirleriyle bakın şöyle bir ilişki kurmaktadırlar. Ve bunlar eşini atma dediğimiz olayla, yani doğumdan sonra bunların bir şekilde bu yavru zarlarının dışarıya atılması gerekmektedir. Yoksa retensiyo uteri dediğinden bir komplikasyona yol açmaktadır. Evet, bunlar kornu uteri ve korpus uteri. Korpus uteri bakın bu tarafa kadar geliyor. Şurada cervix uteri dediğimiz yapı, bakın burası. Ve cervix uteri içerisindeki plica circularisler, görüyor musunuz? Enine bir şöyle yapılandırma var ve buradan kateter sokulduğu zaman zorlanmamızı sağlıyor. Ve bundan sonraki bölüm vagina ve şuraya kadar vagina propria. Burası vagina propria, şurası ise vestibulum vagina. Bakın şurada bir sonda yerleştirildi. Sondayı yerleştirmemizin amacı buradaki ostium uteri externum'un olduğu bölgede diverticulum suburetrale denilen bir bakın çukurcuk var demiştik. Ve bu çukurcuk ostium uretra externum'un hemen altında bulunuyor. Ve sonda sokarken genellikle sondayı yukarıya doğru yönlendirirsek bu kör keseye değil de ostium uretra externum'a doğru girmiş oluruz. Buradaki en önemli olay bu.